Evet.
Evet arkadaş.
Cibi dayı,
He.
bu önümüzdeki seçimlerde ne düşünüyorsun? Sen e, derin düşünceleri, sen tarihi bir adamsın.
Ne düşün? Ne düşüneceğim? Ulan tarihi bir adam dediğinde beş yüz milletvekili.
Çok adamdır.
Güzel konuş, adam kameraya çek ya.
beş yüz milletvekili alıp attırmayacak.
Bak.
Kim attıracak?
<laughs> Tayyip kim attıracak?
E, Tayyip Erdoğan'a.
He, ötekinden oy mu alacak?
E, yani öyle mi görüyorsun?
He. Ben öyle görüyorum.
Kaç, beş yüz tane çok ya. Bu o zaman şey olur. Muhalefet de lazım memlekette.
Cenaze cemevinden kalkıyor.
He? He?
Cemevinden kalkıyor.
Pencerenin ayağını kaktırmış adam ya.
Kim?
Kılıçdaroğlu kaktırmış vallahi ya.
Ya ulan.
E peki bu Kılıçdaroğlu Kılıçdaroğlu her aileye bir altı yüz lira efendim traktör mraktör bir şeyler verecek.
Dışarı bakıyor, kaldırmış bacağını.
Buna ne diyorsun?
Ulan hadi bırak Allah aşkına ya. Sen deli mi ya? Yalan ya.
Var onda gene bir şey.
Her aile altı direktör nedir lan bu?
Var, öyle değil. Pencereden ne Allah'ın paylaşım düşer.
Bolluk mu var orada bir?
Bir şey adam ya.
Orada fabrikası olsa gene verilmez bu ya.
Düşecek olsa o da gelmez zaten. Kendini yardımına yapıyorlar.
Peki bu millete ne tavsiye ediyorsun yani? Şimdi sen eski bir adamsın yani. yetmiş beş seksen yaşında bir adamsın.
Ben, ben benim tavsiyem başbakan değil bu adam kahraman.
Gençlere ne tavsiye ediyorsun?
Kahraman.
Tayyip Erdoğan için mi konuşuyorsun?
Evet.
Yoksa Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip, Tayyip, Tayyip. Kılıçdaroğlu kim be? Kılıçdaroğlu'na oy veren zaten delidir ya. Sen deli mi ya? Ne lan bir Alevi'den bu? Bayram namazı bilmez, cuma namazı bilmez.
Ee,
Abo ha. A K Partili eski Ecevit olsa dediğin doğru şimdiki.
bunlarda iş yok diyor yani.
Ya yok yok. Yok abi.
Ee, tamam. Son bir, son bir, son defa bir şey söylüyor mu dayı? Cibi abi.
Allah Erdoğan'a ömür versin arkadaş. Başka bir şey demez.
Tamam Cibi dayı. Ee, Allah sana da uzun ömür versin.
Tamam.